Merhabalar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraber daha sizlerleyiz. Umarım izlerken eğlenceli vakit geçireceğiniz bir video olur.
Maalesef ki son 3 adet sandığımız ve bir adet yüzük çıkartmayı başaramadık maalesef.
Gücüme gidiyor böyle yaşamak.
Evet, yine bir pazar günü ve yine balıkçılık etkinliğimiz var. Ben de oltamızı kaptım ve geldim. Balıkçılık etkinliğimizde bir hop çıkartabilirsem göstermek isterim. Bir önceki Böyle Bu Dünya isimli karakterimizi kaldırdık. Haydi bakalım. Bu da sonuncu. Sonuncu açılımlarımızı da yapalım. Şimdi yediğim bir kostüm bonus aktarımı maalesef çıkartamadık. Büyülü bakır zen fasulye. Ne olacak bizim bu şanssızlığımız be arkadaşlar? Olmadı.
Gözlerinde senin,
Biz gerçekten şanssızız.
ellerimde senin, ellerin.
Yüzüğümüz yok. Birkaç adet altın okey sandığı satın aldım bizdekilerle birlikte. Bunları da açalım bakalım. Bir adet razadör yumurtasıyla başladık. Kızıl alev taşı. Kızıl değil, yine alev taşı. Yine alev taşı. Yine alev taşı. <laughs> Hop.
Netflix presents the most complete collection of perfect jokes ever.
Yavaş, yavaş. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.